Efendim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu haftaki maçlar bizi bizden alacak, öyle söyleyebilirim. Gerçekten e, TakipçiMaçları olarak bizi takip eden arkadaşlarımızın paylaştığı maçlar çok güzel, çok heyecanlı. Ben izlerken elim ayağım titredi. İşte gerek yetenek mi dersiniz, şans mı dersiniz, artık ne dersiniz deyin abi. E, çok güzel maçlar çıkmış. dört maçta gerçekten kendine has, kendine özgü özellikleri var. Seviyeyi gözetmeksizin paylaştım. Burada sadece e, belli bir seviyede işte Kolobanov'ları ve Hall of Fame'i paylaştım. Oyunculuk olarak çok fazla böyle birbirine yakın olmasa da yine de gerek işte şansını, yeteneğini bir şekilde kullanabilip bu maçları çevirebilen arkadaşlarım maçları e, güzel olmuş. Ben çok hoşuma gitti. Sizlerin de eminim hoşunuza gidecektir diyebiliriz. Şimdi ilk maç Hünkar arkadaşımızın düşük seviye e, altıncı seviyede M dört A üç E sekiz, yani M dört A diyeceğim ben kısaca. Bu tankı ile beraber neler yapabildiğini e, göstereceğiz. Biraz agresif olarak yaklaşmış açıkçası, şunu söyleyebilirim. Çünkü karşınızda bir ağır tanklarla bu tarafa geldiği zaman sıkıntı yaşayabilirsiniz abi kesinlikle. E, ama burada gelmediği zamanki durumu da nasıl değerlendirmiş onu görelim. Özellikle taretini kullanabilmesi önemli bu tankın. E, hafif bir top eğimi var. sekiz derece miydi? Tam hatırlamıyorum ama tekrardan şuradan ince bir kopya çekeyim. Pardon, on iki derecelik bir top eğimi var. Özür dilerim. E, sekiz derece nereden çıktı? on iki derecelik bir top eğimiyle beraber D P M'i çok fazla olmasa da gam magneti de aynı şekilde büyük olmasından dolayı burada bu atışları yapabilmesine izin veriyor. Bu top eğimini kullanabilmesine izin veriyor. Ee, ben her zaman için söylüyorum. Tareti zırhlı ve topu eğilebilen biraz da D P M'i varsa, çok fazla D P M'i ön plana çıkmasa da burada güzel işler yapmasına olanak sağlıyor. Medium tanklarda özellikle yapmanız gereken şey de bu. O haritanın vermiş olduğu eğimi maksimum bir şekilde kullanıp burada atış yapabilmeniz çok büyük avantaj sağlayabiliyor. Sizin o zırhınızı, hele ki efektif biraz zırhı varsa, yani açılı bir zırhı varsa gerçekten delmekte çok zorlanıyorlar. Durum ikiye üç. Karşısında bir tane tank avcısı şu anda Su yüz Y, ki Su yüz Y'de bu seviyede gerçekten en sıkıntı çıkarılacak tanklardan bir tanesi. H mermisi var diye hatırlıyorum. Bir anda o canınız çok rahat bir şekilde yok olabilir ama can puanınız yok olsa da bunu nasıl çevirebileceğinizi gerçekten güzel bir şekilde göstermiş Hünkar arkadaşımız. Aynı şekilde burada M dört A üç kendisinin aynısında bir tane daha var karşı tarafta. O da e, burada D P M'ini kullanacak ama Su yüz Y var. Bildiğim kadarıyla dikkatli olması lazım derken abi on dört can puanı kalıyor. Şimdi on dört can puanı kaldıktan sonra ben zaten burada küsmüş olurum yani muhtemelen ama <laughs> o burada küsmeden biraz da o şansını da kullanarak e, Su yüz Y'yi burada paletli almaya çalışıyor. Doğru hareket, paletli alabilmesi önemli ki çevrilmesin. En azından parça hasarını vurduğunuz zaman onun tamir kitini kullanmanıza, e, kullanmasını sağlamak çok avantajlı olur.
Bir daha aynı şekilde yapıyor. Paletini aldı ama tamir kitini bu sefer kullanıyor ve üzerine doğru basıyor. Fark etmediği şey ise K V iki de burada kendisine doğru bakacağını fark etmedi. Onu da çektikten sonra su yüzeye bir tane daha kaçırıyor. Gerçekten yetenekli. <laughs> Bu şansı maksimum bir şekilde e, gerçekten Hünkar tüm şansını bu maçta kullanmış diyebiliriz. Arkadan gene tank seçimi de önemli. Bakın su yüzeyinin arka tarafındaki tankı da aynı şekilde çekti. Bir an önce su yüzeyinin dönemeyeceğini tahmin edip bir de arkasından aynı şekilde diğer medium tankı da çekmesi önemliydi. K V iki de aynı şekilde. Bu hareketi üç sefer yaptı. Üçünde de doğru hareketti. Yani yapılması gereken bir hareketti. Şu an teke tek kaldı. bire dört durumundan bire bir konumuna kadar getirdi. Ama can puanı yok. on dört can puanı. Herhangi bir yanlış hamlesinde affedilebilecek bir durumu yok. Yani bu şansla beraber belki diyeceksiniz hani bu şans bende olsaydı. Evet oluyor. Sizde de çoğu zaman oluyor ama bunları değerlendirebilme konusunu çok fazla be- beceremiyoruz abi. Her zaman o algımız bu kadar açık olmuyor. Ve bunu da Hünkar arkadaşımız gerçekten çok güzel kullanmış diyebiliriz. İnce bir tespit e, bekliyor. Sağdan soldan hani gelebilecek mi üzerime? Son kapandığı noktadan üzerine basar mı diye düşünüyor ama orada muhtemelen karşıdaki ağır tankta bunu yani bu şekilde bu tarafa doğru geleceğini sanmıyorum. Biraz da üstünlük puanının avantajıyla beraber rahat hareket ediyor olabilir. Bir bakacak şimdi ince bir şekilde. Çalıyı çimeni kullanabilmesi önemli. Aynen bir atış yaptı. Geride yakaladı şu anda kendisini. Yine burada taretini kullanarak kendisini ufak bir şekilde göstererek gene heat mermiye geçti. Daha doğrusu A P C R mermiyle beraber maçı bitirdi. Arkadaşlar yedi tankı yok etti. Yani bu Resilience mıydı? Yok değil, o farklı altıydı galiba. Ama ismini hatırlayamadığım bir madalyayı da almış oldu. Ee, üç binlik bir hasarla beraber de altıncı seviyede kendi seviyesine göre mükemmel bir iş. Kolobanov var. İşte yedi tane tankın patlatması ayrı bir yetenek. Ve bu maçı çevirmesi de gerçekten çok güzel. Muhtemelen etkinlikten dolayı oynamış ama ne olursa olsun abi e, yine de bu maç çok güzel bir maç olmuş. Eline koluna sağlık Hünkar diyelim ve sırada geçelim. E, aynı diğer maçlarımız da bu şekilde e, çok heyecanlı, gerçekten atraksiyonu yüksek diyebiliriz. Siz de en çok beğendiğiniz maçı bize yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Şimdi E yüzün biliyorsunuz iki tane topu var. Birincisi biraz daha böyle gülle tarzında o atışları kaldırabilse de burada da D P M ile ön plana çıkan e, farklı bir topu da mevcut. Toplamda dört yüz altmışlık bir alfası ile beraber. Ben E yüzü bu şekilde kullanmıyorum. Biraz daha o yüksek alfa hoşuma gidiyor. Çünkü E yüz dediğiniz zaman eğer her zaman bu şekilde üst pozisyonda bulunamıyorsunuz. Yani üste atamıyorsunuz kendinizi. Çıkıp daha fazla alfa ile vurmak bana, benim daha çok hoşuma gidiyor. Bu yüzden de daha yüksek alfalı olan topu kullanmaya özen gösteriyorum. Ama D P M olarak da ön plana geçmenizin de çok büyük avantajı var. Yani bazen kafa kafaya oynadığınız zaman dahi e, karşınızda bir basık tank olduğu zaman çok büyük avantaj sağlıyor sizlere bu D P M'in olması. iki bin dokuz yüz on altılık mıydı? Evet, iki bin dokuz yüz on altılık bir D P M'i dört yüz altmışlık bir alfası ile beraber de Ali arkadaşımızın e, yargı dağıttığı bir maç olacak. Şimdi medium olarak baktığımız zaman zaten şu anda bizim takımımızda medium yok. Karşı tarafta bir tane light tank var ama onun da arka taraftan çevirip çeviremeyecek konusunda daha net emin değiliz. Ağır tank tarafına mevcut bir yere gelmiş. Şu anda üst pozisyonda olması nedeniyle E yüz şu andaki taretinin bu şekilde üstte olduğu zaman o kırmızılık iyice artıyor. Bunu da güzel kullanmış. altmış T P'ye attığı atışta biraz daha böyle ön tarafa atmanın önemi var arkadaşlar. Merminin belli bir uçuş süresi olduğu için o uçuş süresini de e, biraz daha böyle ön plana atarak, yani ön tarafına doğru attığınız zaman daha net bir şekilde isabet ettiğini göreceksiniz. Onu ayarlamanız gerekiyor. Ali de muhtemelen e, mobilden oynuyor. Biraz da pingi var. Birazdan göreceksiniz zaten. Ama o pinglerde bunu yıldırmamış ve yine Kolobanov madalyasını almış diyelim. Neyse, çok fazla spoiler vermeden de <laughs> gerçi başlığı attık ama önemi yok. Burada V K'nın zırhına güvenerek altmış T P'ye de güzel atışlarını yapıyor. Ben e, özellikle bu toptayken adrenalin kullanılmasından yanayım aslında. Yani bu topu kullanıyorsan adrenalin de kullanabilirsin ama e, muhtemelen herhalde ağır tankım ve iki tane de tamire ihtiyacım olur, ön planda oynarım diye tahmin ettiği için de çift tamirli bir şekilde oynaması da mantıksız değil aslında. Derken şu an durum birebir. Karşı taraftan e, bizim takımımızdan Y K yüz öldükten sonra karşı taraftan da altmış T P'yi, önümüzdeki altmış T P'yi çektik. Devamında neler olacak bakalım. Şu anda e, karşı taraftaki T elli yediyi de görmüyor. Sheridan da bu tarafa doğru geliyor. Enteresan, tek bir light tankımız var. O da bu tarafa doğru geliyor. E yüz de aşağıdan geliyor. Muhtemelen o altmış T P'yi, az canı kalan altmış T P'yi çekmeye geliyorlar. Severiz abi böyle şeyleri. E, genelde can puanı az olan tankların üzerine basabilmek e, çok yabancı olduğumuz bir konu değil. Yani bir, bir tankın can, can puanı azsa eğer ona direkt basmayı, öldürmeyi, e, ya tamam silah çekebilmek tabii ki önemli ama e, kill almak dediğimiz zaman biraz daha böyle e, seviyoruz öyle şeyleri. Sadece bize ait bir şey değil bu. Herkes de genelde bu oyunda özellikle can puanı bir atışlık olduğu zaman yediğiniz hasarın çok fazla bir önemi olmadan direkt atlayabiliyorsunuz. Derken Allah Allah, kafamıza düşen bir T elli yedi <laughs> heavy. Neyine güvenerek oradan atladım ben de onu bilmiyorum ama hani bir can puanı az olan bir tank da yok ama Kafamıza atladı bu şekilde. Önümüze atladı daha doğrusu. Derken heat mermi kullanmaması mı diyeyim artık, kalmadı mı ya da tam olarak bilmiyorum. Ee, burada e, sıkıntı ön tarafından delmesi, biraz hafif böyle açı arıyor. Aslında muhtemelen şuradan atsa vururdu. Biraz daha açı vermesini bekledi. Sheridan'da A F K kalmış. Burada altmış T P'yi çekemeden e, muhtemelen gitmiş <laughs> derken bu sefer de üzerimize e, bir B Z yüz yetmiş altı düşüyor. Abi niye böyle bu şekilde kafa kafaya atlıyorlar, e, kafalama atlıyorlar onu anlamış değilim ama e, iyi iş yapmıyorlar. Çünkü D P M'imiz var ve dokuzuncu seviye bir tanksın, yani neye ne güvenerek bu şekilde atlıyorsun onu da anlamış değilim yani. <laughs> Neyse ki burada da e, atışını sektirebiliyor. Arkada da Tortoise ve iki yüz altmış sekiz de burada var. Bir atış yapıyor, güzel bir şekilde yaktı ve sonra da e, o atışla beraber de durum bire üçe kadar geldi. bire dörttü, bire üçe kadar geldi ve burada belki e, yüksek patlayıcı mermi atmış olsan taretine tek seferde çekersin ama herhalde biraz daha safe pozisyonda olduğu için, yani herhangi bir sıkıntısı olmadığı için derken Tortoise da arkadan atıyor galiba. Alfa Tortoise'un Tortoise'un alfası, konuşamadım artık belli bir süreden sonra dil gidiyor. Sheridan'ı çekti. Durum bire iki. Şu anda ters bir pozisyonda bile yakalansa iki bin yüzlük can puanını çok rahat bir şekilde harcayabilir. Ee, özellikle iki yüz altmış sekiz bir taraftan, Tortoise bir taraftan geldiği zaman Tortoise'un dokuzuncu seviye bile olsa ters bir pozisyonda yakaladığı zaman o D P M'ini kullanarak rahat rahat işini bitirebilir. Aynı şekilde iki yüz altmış sekiz de e, hem alfası ile beraber hem de D P M ile rahat rahat işini bitirebilir. Yani garip kaçmaz şu anda yenilmiş olsa dahi. Biraz pinki var, pingi var dikkat ettiyseniz. E, yani bu pinkle beraber de hala pes etmemeye çalışıyor. E, ikisini ayrı ayrı yakalaması daha avantajlı olacaktır. Tortuz, Tortuz açıldı. Arkadan bir kırmızı ok işareti var. iki yüz altmış sekiz de geldi. Hafif bir göz atması lazım ona. Göz attığı sırada Tortuz'dan yiyor. E, adrenalin de açtı. E, çok sıkıntılı abi. Çekebilmesi lazım bir an önce, çekti ve iki yüz altmış sekizden de yedi yüz kırk altılık bir atış yedi. Abi yine altı kill. yedinci kill gelecek mi? Geliyor mu? Nasıl oluyor bu işler? altı yüz yirmi yedilik bir can puanı kaldı. Bir atış yaptı. Güzel bir şekilde çıktı. Burada çıkışı yanlış ama doldurmadığını bildiği için çıktı. Ve şurada hafif taretine bir açı vermiş olsa muhtemelen o atışı da kaçırmış olurdu aslında iki yüz altmış sekiz ya da zorlanırdı en azından. Ee, ama burada son atışı da yaparak e, beş bin dört yüz seksen dörtlük bir hasar, yine yedi tank yok etmiş. E, gerçekten çok güzel bir e, oynayış E yüz ile beraber sergilemiş diyelim. E, yine Kolobanov madalyası da burada mevcut Ali'nin. Çok güzel maçlar. Gerçekten e, güzel çevrilen maçlar diyebiliriz yani.
Sıradaki maçta da farklı bir arkadaşımız aynen e, maçıyla beraber karşı karşıyayız. Şimdi onu da bir izleyelim. Muhtemelen dokuz yüz yedi miydi? Obje dokuz yüz yedi ile beraber burada Kayra ile beraberiz. Evet, Kayra'yı tanıyorsunuz zaten. Bizim canlı yayınlarımızda da e, Platon olarak oynadığımız, kendisini yetiştirmiş ve e, tankını da çok iyi bir şekilde oynayan, güzel maçlar çıkartan bir arkadaşımız. dokuz yüz yedisi ile beraber e, bu dört tane maç arasından da gerçekten iddialı bir maç olacak. E, o da güzel işler çıkartmış. Öncelikle şu haritada geldiği nokta çok önemli. Yani hem sol taraf hem sağ taraftan gelen tankları görebiliyorsunuz. Hatta biraz daha zorladığınız zaman ağır tankları bile görebilme ihtimaliniz var. Bir o kadar da tehlikeli çünkü açıldığınız zaman da hem medium tarafına giden hem tank avcıları tarafında yatan ve hem de ağır tank tarafından geçen tankların hedefi olabiliyorsunuz. Dikkatli olmanız, tespiti verdikten sonra geri çekilebilmeniz gerekiyor. Evet, neyse ki sağ tarafa doğru burada basan arkadaşlarımız var ve bize çok fazla bir önceliğimiz yok şu anda. Bir o kadar da hasar veremiyoruz. Dikkat ettiyseniz bu hasar verme konusunda ben bazen çok sabırsız davranıyorum. Ya bu maçta hasarsız gitti deyip ön plana atlayıp ölebiliyorum. Bu hataları yapmamak lazım. Yani hasar vuracağım diyerek çıkıp net atış yiyeceğiniz atışları, daha doğrusu zırhınız yoksa, kullanabileceğiniz, tankınızın kullanabileceğiniz bir zırhlı tarafı yoksa gerekirse o can puanınızı korumanız gerekiyor abi. Tespit vermeniz yeterli. Arkadaki tanklar zaten o yaptığınız hatayı, çoğu yapılan hatayı zaten yapıyor. Burada mermi geçişine de dikkat eden e, bir Kayra görüyoruz. Gerçekten o da e, bir H E atışının ne kadar önemli olduğunu daha önceki maçlarda bahsettim. Yani yüksek patlayıcı merminizi de kullanabilmenizin çok büyük avantajı var. Derken Type yetmiş bir bu sefer üstüne geliyor. Ama Type yetmiş biri e, kafa kafayayken delebilmek zor. Biraz açı verdiği zaman burada heat mermiyle beraber rahat rahat delebiliyorsunuz. Yani yüksekten baktığınız zaman delebiliyorsunuz. Ama daha doğrusu A P mermiyle attı galiba. Kafa kafaya da durumunuz zor. Derken e, ağır tankları gitti ve şu anda sadece light ve T D'leri kaldı. Daha doğrusu medium ve T D'leri kaldı. Derken buradaki önemli olan konuyu dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hem nişan boost'una basıp ve mermi geçişi de, yani gene yüksek patlayıcı mermi geçişi de T V P'nin sonunu getiriyor. T V P yanlardan ve arkadan rahat rahat atış yiyebiliyor. E, V T'den de buradan atış yemeden e, dokuz yüz yirmi bir B'yi de darlayabilmek istiyor. Şimdi o can puanınızı koruyacağınız yer geldi. Zaman geldi abi. Yani şu anda çıkıp e, zırhınızı bir şekilde kullanabileceğiniz bir e, zaman gerekiyor. İşte o zaman bu zaman bazen e, durum üç üç pozisyonuna geldiği zaman mesela işte ne bileyim ya da e, çok fazla ağır tankınız ya da e, üzerine T D'lerin üzerine basan e, tanklarınız olduğu zaman burada çıkıp e, gerekirse o atışı da yemek uğruna takım arkadaşlarınızı kurtarmanız gerekiyor. Mesela şurada Aynı şekilde T doksan, T doksan ikinin çekilmesi gerekiyor. En azından flanklanmaması gerekiyor. Ama burada güzel bir atışla beraber de aşağı düşerken T doksan ikinin kafasına bir mermi daha soktu ve tek atış pozisyonunda kaldı. Tehlikeli tanklar arkadaşlar. E, Sheridan gibi, T doksan iki gibi tanklar e, tehlikeli tanklar. Şu anda durum bire üç. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bütün tanklarımız eridi. bire üç pozisyonundayken özellikle e, yüz yirmi bir B gibi, burada T doksan iki gibi, bir de V T gibi tanklar tehlikeli. E, şu anda üç bin altı yüzlük bir hasarda ve maçı çevirebilmesi için bu sektirmeleri yapması gerekiyor. Hepsinden birer tane atış yediği zaman zaten direkt olarak garajı boylayabilecek pozisyonda. E, dokuz yüz yediyi biliyorsunuz zaten en başarılı tanklardan bir tanesi. Obje dokuz yüz yedi. Gerçekten e, hem işte izli mermisiyle beraber hem de hareketli D P M ile beraber çok fazla ön plana çıkan tanklardan bir tanesi. Allah'tan V T sol taraftan dolaşıyor ki burada yüz yirmi bir B'ye çıkıp bir atış daha yapabilmesine olanak sağlıyor. E, her zaman iki tank kaldığınız zaman karşı tarafınızda bir tank varsa e, maksimum bir şekilde birlikte hareket etmeye çalışın abi. Bu çok önemli. Şimdi paletli bir şekilde aldı. V T de hareket edemediği için, tamir kiti de olmadığı için burada yüz yirmi bir B'yi de rahat bir şekilde çekiyor. Muhtemelen alfası yetmeyecektir V T'nin ama yine de şöyle güvenli safe çıkmanın <laughs> herhangi bir sıkıntısı yok. beş yüz seksenlik bir atış sektirdikten sonra da artık burada V T'yi de atsam mı atmasam mı diye hafif bir dans edip <laughs> beş kill ile beraber beş tank yok etmiş. O da toplamda gene üç, bire üçten maçı çevirip çok güzel bir maç çıkartmış. Eline koluna sağlık Kayra senin de. beş bin iki yüz seksen sekizlik bir hasar, sekiz yüz seksenlik de bir e, engellenen hasarımız var ve tank ası maçı olmuş. Kolobono madalyası da gelmiş. Gerçekten çok güzel de bir kredi vermiş diyelim. üç yüz doksan yedi binlik bir kredi. Çok güzel. Ve bin beş yüz seksen altılık da bir saf deneyimi mevcut. Evet, geldik son maça. Hall of Fame maçına. altıncı sezonda şu anda Chimera ile yapılan en yüksek hasar, en iyi hasarı vuran Hasan Özen arkadaşımızın maçı Chimera'sı ile beraber. E, Chimera gerçekten o alfası ile beraber sekizinci seviyede çok büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Çünkü can puanlarınız az, yani bin dört yüzler civarında ve binler civarında bu şekilde e, yedinci seviye tanklar da geliyor karşınıza. Yani attığınız zaman yarı canını çok rahat bir şekilde götürebiliyorsunuz. Progetto kırk altı da burada e, can puanına mı güveniyor artık, şarjörüne mi güveniyor? Ama bir tane şarjörünü atıp geri çekildi. Derken üzerine şu anda basıyor. Ee, arkadaşlar hem zırhı olan bir tank e, Chimera, hem de Bu alfasının yüksekliği de bir caydırıcılık sağlıyor. Yani e, böyle bir avantajı var. Yani size karşı tanklar kolay kolay karşınıza çıkmıyor. O dört yüz kırklık bir alfa mı olması lazım? Aynen dört yüz kırklık bir alfa kolay kolay o cesareti vermiyor e, karşıdaki tanklara. Bu bir avantaj. Bunun haricinde dediğim, dediğim gibi de hem ön, ön üst gövde zırhı hem e, kupolası hem gun magnetiyle beraber de güzel iş yapmanızı sağlıyor. Bir atış daha yaptı. dört yüz yetmiş dokuz. Abi çok güzel. Yani alfa çok iyi bir alfa. Ne kadar yükleme süresi fazla olsa da, çok fazla böyle D P M'i olmasa da o alfa gerçekten bir medium tankta ve bu şekilde yani hareketli olan, en azından nispeten ağır tanklara göre hareketli bir tankla da bu şekilde hasarları yapabilmeniz çok avantajlı pozisyona geliyorsunuz. Derken şu anda ikiye bir durumunda. Bu maçta da böyle bazı şeyler denk gelmiş gibi gözükebilir ama dediğim gibi o denk gelmeleri kullanabilmek de e, biraz beklemek, işte e, tankın tek tek önünüze geliyor gibi gözükmesi de aslında o da bir yetenek. Yani bir an önce hepsinin önüne çıkmamak, o hasarı işte ben kovalayayım dememek, e, biraz daha sabırlı davranmak da bunlar da bu maça getiren faktörlerden. Derken iki bin altı yüz yetmiş altılık bir puana şu anda e, hasara geldi Hasan arkadaşımız. İki tane de ağır tankları şu anda muhtemelen diğer ağır tank tarafında önümüze hiç gelmediler. Çünkü Emine bir atış yaptıktan sonra sol tarafta bir tank tespiti oldu. Aynen o ağır tank tarafında, C tarafındalarmış. Diğeri de I S iki de e, bizim base'imizden dolaşmış ve gelmiş. Dağınık olmaları bir avantaj. Yani kesinlikle onu söyleyebilirim. Heat mermiyi geçtikten sonra burada da pardon A P C R'a tekrar geçtikten sonra da burada güzel bir hasar yapıştırıyor. Ee, işte bu e, denk gelmiş dediğim kısım bu. Yani ayrı ayrı olmaları avantaj sağlıyor. Takımının dağınık olması. Her zaman için takımınızda belli bir koordinasyon, yani dip dibe gezin demiyorum. Ama e, belli bir koordinasyon içerisinde olmanızın çok büyük avantajı oluyor. Karşımızda yine e, K, K iki gibi bir tank var. O da gerçekten sekizinci seviyenin çok zırhlı tanklarından bir tanesi. Delebilmek e, hem iyi bir nişan istiyor hem de iyi bir deliş istiyor. Ama Allah'tan kendisi çok fazla bize bakmadığı için burada K ikiye de rahat rahat atışlarımızı yapıyoruz. Yine taret gösterecek. Taretinden delebilmesi zor. K iki gibi bir tank özellikle yani Rus tankları gibi tanklar net nişan alamadıkları için, nişanları kötü olduğu için toplarının bu sıkıntıları yaşatıyorlar. Derken burada artık arkasına doğru kovalıyor. Son atışını yaptıktan sonra aynen son bir atışla beraber de yakıyor burada. Yakması <laughs> kötü oldu diyebiliriz.
Durum bire iki şu anda ve üstünlük puanı olarak da gayet avantajlı pozisyondalar. Bizonte'de değişik bir hal var. Yani ne olduğunu anlayamıyorum. Ee, <laughs> muhtemelen son mermisini atmış ama bu şekilde niye bekliyorsun? Belki mouse'unda, klavyesinde bir arıza da olabilir, bilmiyorum ama e, evet bir atış yaptı. En azından A F K olmadığı kesin. E, burada da onun hasar, Hasan'ın hasar yapmasını sağlıyor. E, Allah'tan ki e, I S üç Defender'da burada yüklemede, e, yüklemede olması da avantaj sağlıyor. Hasan'ın en azından hasar vermesini sağlıyor. altı bin iki yüz kırk dörtlük bir hasarda gerçekten çok güzel bir maç çıkartmış. E, bu kendisine çıkan tankları alfası ile beraber abi dört yüz kırklık bir alfa dediğim gibi bir de rating maçıymış. E, bu yetmiş üçlük bir rating puanı atmasını sağlamış. Muhtemelen beş binlerde falan e, elmasta da olsaydı yine e, otuz kırk verir miydi bilmiyorum ama e, güzel bir maç çıkartmış. Eline koluna sağlık Hasan senin de. Evet, bugünkü maçlar bu şekilde.